Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eski Vestel Smart TV'ye uygulama yükleme, uygulama indirme işlemleri nereden nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Uzaktan kumandanızda menü düğmesine basın ve ana ekranda ara simgesini seçiyorsunuz. Üst yüklemek istediğiniz uygulamanın burada ismini yazıyorsunuz ya da uygulama marketinde ana ekranda bulunuyorsa direkt üstüne gelip indir yani yükle butonunu tıklayarak Vestel, eski Vestel Smart televizyonunuza dilediğiniz uygulamayı yükleyebilirsiniz. Ücretsizse zaten ücretsiz olarak indirebilir. Ücretli ise önce ücretini ödeyip sonra dediğiniz gibi televizyonunuza yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.